Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Uzun bir aradan sonra video çekmeye çalışacağım. Bugün havada rüzgarlı bayağı. Malumunuz acı bir deneyim yaşadık. on şehirde büyük deprem oldu. Video çekerek geçmiş olsun demek isterdim ama deprem bölgesindeki ailelerle ilgili bizim de çalışmamız vardı. Bizim bir derneğimiz var, D M D Türkiye diye. Oradaki kas hastası çocuklar ve aileleriyle irtibata geçip onların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık bu süreçte. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Gerek çadır, gerek gıda, gerek ilaçla. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Tüm ülkemize geçmiş olsun. Zor. Her taraf. Gördüğünüz televizyonlara çok da anlatmak istemiyorum. Yeterince moralimiz bozuldu. Yeterince işte bundan sonra ders alalım, alalım sohbetleri, muhabbetleri oldu ama yine ders almayacağız. O ayrı bir konu. Çok da uzatmak istemiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bugün arkadaşlar da çatıda yok. Rüzgar çok var. Ee, yalvar yakar arkadaşlarımız orada. Şükrü ve Murat var. Bir de bir arkadaş daha var orada. Güneş vurduğu için tam göremiyorum ben. Valla burada acemi kuşlar da olabilir. Açtım ama yem kabını bulamadım. Kuşlar aç. Bakalım. Yeni kuş var mı acaba bunların içinde? Ben seçmeye çalışıyorum farklı bir kuş var mı diye. Şunu yakaladık sanki. Bunun videosu vardı galiba. Veya yalvar yakarların kuşu gelip gidiyor. Ha, bir tane kanadı bantlı Mardin var. Yakalamış da olabilirler, satın almış da olabilirler. Bir şey diyemiyorum. Onun dışında başka acemi, acemi yabancı kuş yok. Evet, evet, evet. İn, in, in. Evet, evet. Güzel. Bak arkadaşlar, şu imece belliydi. Kamerayı açtım. Al, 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 al. Bizimkileri aç, yamyam gibi. İyi kuş da aç. Açtıkları bir işe yarasın. Şu kümese doğru atayım.
Evet, hızlı ve seri bir kaçak yakalama olsun. Şurada işte uzağa gitme. Gel gel bu. Bak burada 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 yerinde. Heh, gel gel. Gel elimle yakalayayım gel. Gel. Kümesin önüne atıyoruz. Yok lan, kuş gitmiyor kümese. Heh, git oraya. Bak. Ali'nin taktiğini uygulayayım. Bak bolca yem bak. Tamam, şampiyon sensin. Şampiyon sensin. Tamam. Şampiyon sensin. Gel. Kanat sesine bakarsak Mardin. Ben önce bizim bir tane Akatepe o ha o Serhat şey Ali'nin kümesindeydi. Kelebek vardı, o zannettim. Sonra baktım o kanatlar farklı. Ya şu kümesin önüne gelsene. Geç. Olamaz, olamaz, olamaz. Şu kek ya. Takla atmıyor bak. Allah'tan gitmedi ha. Amcaoğulları neredesiniz? Gelin de alın şunu aşağı. Neyse acele etmeyeyim. Yem atıyorum, elimden ürküyor ya. Kendi haline bırakayım. Dur kümesin tam ağzına atayım uzaktan. Yem bitince geri dönüyor. Hı, orada yem. Heh. Lan orada ne var orada? Şş, alo bak orada. Evet orada. Evet oraya gitti yem. Çok namussuz ha. Al. Al sana yemin tadına bak. Elimle yakalayamıyorum. Kümesin önündeki yeme gitmiyor ya. Şu telefonumu bırakayım. Kamerayı da bırakayım. Çekiyor mu? Çekiyor kadar. Hadi geç.
Yemi gömdük buraya. Şimdi oraya geç. Anlaşıldı. Kuş cins. Nereye gitti? Ne gidiyor ne giriyor. Heh, tamam. Bir azmanımız eksikti. Burada kamera çekiyor. Bir ton yemi döktüm oraya elimle alayım diye ya. Sayesinde kuşlar doydu yine. He, gelin gelin. Kuşların aç olması da işe yaramıyor. Kuşlar ayağımın dibine geliyor. Kuşun kümese karşı bir alerjisi var. Gel ayağımın dibine gel. Gel. Hmm, dur şimdi yem nereye gitti? Kuş nereye gitti? Kuş nerede ha? Ha orada. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kuş yabani gibi ya. Yemi alıp kaçıyor. Bak. Kuşun ağzındaki yemi alacak. Kuş hareket. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bir tepsi yem bitti ya. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Senin hayrına kuşlar doydu gel. Lan oğlum taklan yok, maklan yok. Bu neyin şeyi? Nazı, kibarlığı ne bileyim.
Kuşun ağzındaki yemi alıyor. Bunları komple içeri sokayım ben. Kuşlar aç olsun. Onlarla girerse çok da doymasınlar. Şimdi kuşların hepsi içeri girecek. Taktik o. Şu an kapının önünde duruyor. Ay şerefsiz girmedi. Onlar niye çıktı? Oğlum sen kim, benimle baş etmek kim lan? He? Oğlum bu keltoşla baş edebilir misin sen ya? Evet. Bu taktik işe yaradı arkadaşlar. Kuş şuraya girdi. Taktik işe yaradı. Aferin lan size. He. Oğlum sen şeytansan ben cinim. Dur. Çekiyor mu? Çekiyor. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? Uyanık mıydın sen? Kendini uyanık mı sandın lan? He? Burada Cello var oğlum, yılların kaçakçısı. Dur, marka var mı arkadaşlar? Hemen sahibini arayalım. Macit Ebedi yazıyor. Amerika. Ee, neydi? Virginia. Virginia eyaletinden kaçmış. Macitciğim selamlar. Bak kuşunu yakaladık. Bu arada Arsen abi sana da selamlar, sevgiler. Görüşecektik, görüşemedik. Arayacaktın beni, aramadın. Artık beni sevmiyor musun yoksa? Halil İbrahim aynı şekilde selamlar, sevgiler. Sercan Apak bizim daimi abonelerimiz. Hepiniz kendinizi biliyorsunuz. Hepinize selamlar, sevgiler. Tüm izleyenlere teşekkür ediyoruz. Süremiz de doldu herhalde. Ben bunu bir kapalı yere bırakayım. Da bir iki foto alayım. Şöyle yakışıklı yakışıklı. Bir tane baska geldi ama. Bunların mı? Kaçak gibi geldi. Ulan sayede karnınızı doyurdunuz ha. Kuşlar aç. Evet arkadaşlar. Biraz çok ses oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.